Merhaba. Çiğdem bir geçen sene değil mi Şefkat Hanım? 2 sene önce bir yazlık almaya karar verdik.
Evet.
Nasıl yapalım, nasıl edelim? Ben internetten bakıyorum. Sonra Karasu'da güzel, acaba nasıldır, nasıldır diye merak ettik.
Ben tereddütteydim.
Evet, evet, değildir diye.
Güzel değildir diye.
Sonra Çiğdem kızımla telefonda konuştuk, bulduk, aradık. Salı günüydü. Hatırlıyorsun değil mi Şefkat Hanım?
Evet.
Salı günüydü. Çiğdem kızım dedi ki, abi neden bekliyorsun çarşamba, cumartesi pazarı?
Cumartesi günü.
Atla gel dedi. Ve biz de hanımla beraber çarşamba günü, hiç unutmuyorum, gittik.
Gittik.
Birkaç tane de eve baktık esasında. Sonra Çiğdem kızım bizi aldı kendi arabasında, etrafı gezdirdi ve alacağımız yazlığa gittik. Yeni Mahalle'de Dren Park'ta bizim istediğimiz gibi kesemize uygun, değil mi Şefkat Hanım?
Evet.
Beğendiğimiz bir evi baktık, güzel dedik. Sağ olsun bize hoşumuza gitti.
Benim hoşuma gitti.
Dedik ki tamam kızım. Vesile oldu. Bize daha çok ailesi gibi hareket ettiği için bizim hoşumuza çok gitti.
Evet. Çok yakınlık gösteren biri.
Sanki emlakçı değil, bizim bir aile dostumuz gibi. Sağ olsun.
Eşi de öyle, kendisi de öyle.
Evet, evet, evet. Eşi canavar adamlar. Çok seviyoruz onları. Sağ olsunlar. Onların sayesinde bir yazlık sahibi olduk. Gene de bir şey alırsak onlarla beraberiz. Herkese tavsiye ediyorum. Aileme de tavsiye ediyorum. İyi günler kızım.